Ben sevdim buraları. Buralar iyi. Kürşat.
Komutanım.
Biz böyle durumlarda ne deriz?
Türk balası kurt olur, bastığı yer yurt olur.
Duyamadık.
Türk balası kurt olur, bastığı yer yurt olur.
Aferin asker.
Sağ ol.
Bayram ne yapıyorsun?
Komutan mikrop kapmasın mikrop. Elini biraz yormuşsun galiba. Baştan kayayla tabi didiştin değil mi?
Bunlar açmış eliyle böyle ıh diye.
Helalin var vallahi komutanım.
İyiyiz Kılıç. İyiyiz.
İşler ufak ufak karışıyor Galip. İzle şimdi.
Bunlar buraya yerleşmeyi düşünmez değil mi lan?
Vallahi her şey olabilir kardeşim.
Gel lan buraya.
Lan Allah bizi bozmasın be.
Amin komutanım amin. Allah'a şükür. İyiyik vallahi bak.
Öz menem. Öz menem. Onlar kabuk. Öz menem. Sen yelde savrulan kül, yüreklerde köz menem. Ne Kafkasya ne Prut. Şu 1000 yıllık ana yurt, kurşunlanan bir bozkurt, çıkarılan göz menem. Dinmez gönül sancımız, derinleşir acımız. Alınmazsa öcümüz, dövülecek diz menem. Ok bir kez çıktı yaydan, geçtik düğünden toydan. Şimdi hep meydan meydan, söylenecek söz menem.
Ne yapıyorsun lan?
Duysunlar kardeşim.
Bitsin bu kızıl oyun, açılsın bahtı ayın. Altay'da kurultayın, toplandığı güz menem.
Vur bozkurtum. Vur tilkiye. Vur kurtulsun Türkiye. Sizi büyük ülkeye götürecek iz menem.
Astsubayım. Şu delilere söyle oyun oynamayı bıraksınlar da dönsünler bir an önce.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, yüzbaşı Bozok. O iyi mi?
Oğlum bir beceremedin lan şunu açmayı.
Tamam, ellerini kim açtı abi? Açacağım. Allah.
Abi yok abi yok. Abi ne? Abi yok. Yok. Yok abi.
Yok erenler yok. Hiç terbiye kalmamış.
Komutanım, helikopteri diyoruz. Buradan dürümcünün önüne çekelim.
Dürümcü mü? Oha.
Oha. Oha lan. Kudurdun mu oğlum?
Yeriz komutanım ya.
Ya komutanım olmaz olmaz. Biz şöyle güzel bir lokantaya gidelim ne olur.
Olur olur, gidelim gidelim.
Emredersiniz komutanım.
Çiğdem de kafayı yedi. Hayırlı olsun. Aferin bize. Serdar hadi oğlum hadi.
İnmeden açacağım.
İnşallah.
Yavaş gidelim açayım.
Ben de yedim kafayı. Delirdim vallahi. Ah ulan Çiğdem İlgen. Bir sen bir Türkistan. Gerisi hikaye.
Ya komutanım bu şiir kimindi?
Komutanım.
Komutanım şiir.
Ha? Ha. Niyazi Yıldırım, Genç Osmanoğlu babanın. Ruhu şad olsun.
Serdar!
Komutanım.
Hadi oğlum.
Ha olmuyor.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Komutanım.
İyi akşamlar Kopuz.
İyi akşamlar.
Akşam postası. Üzgünüm ama biraz canını sıkacağım.
Estağfurullah komutanım. Buyurun.
Evet. <clears throat> Bu senin görevden alınma emrin. Bu zarfta bana açılan soruşturma emri.
Bu ne demek oluyor komutanım?
Sanırım canımızdan çok sevdiğimiz mesleğimizden ayrıldık. Evet, çok üzücü ama durum bu. Yani ikimiz de artık asker değiliz Kopuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.